Guslün sünnetleri. bir. Galiz avret yerlerini örtmek. iki. Gusle besmele ve misvakla başlamak. üç. Kimsenin görmeyeceği bir yerde yıkanmak. Avret yerlerini açmak caiz olmadığı gibi, erkeklerin kadınların yanında, kadınların da erkeklerin yanında yıkanmaları caiz değildir. Kadının erkeklere görünmeden, erkeğin de kadınlara görünmeden yıkanması mümkün değilse veya kendilerini örtecek bir şey bulamayıp da kendi cinsleri arasında avret yerlerini açmaya mecbur kalırlarsa, guslü tehir edip namazlarını teyemmümle kılarlar. Çünkü bu durumda su hükmen bulunmamış demektir. dört. Gusle başlamadan önce niyet etmek. beş. Önce ellerini, avret yerini ve üzerinde bulunan pisliği yıkamak. altı. Necaset olmasa da ön ve arkasını yıkamak. yedi. Yukarıdakileri yaptıktan sonra abdest almak. Cünüplükten dolayı olmasa da gusül abdestinde de diğer azalarını yıkamadan önce abdest almak sünnettir. sekiz. Sonra her tarafını ıslatacak şekilde vücuduna üç kere su dökmek. Gusülde ağzı, burnu ve vücudu birinci yıkayış farz, ikinci ve üçüncü yıkayış sünnettir. Bir azasında bulunan su damlayacak kadarsa, o suyla başka azayı ıslatmak da uygundur. Çünkü gusülde bedenin tamamı tek organ sayılmaktadır. dokuz. Suyu önce üç defa sağ ve sol omza, sonra başa ve diğer yerlere dökmek. on. Gusülde suyu fazla veya çok az değil, normal harcamak ve bütün uzuvlarını iyice ovalamak. Bir kimse akar bir suya veya havuza dalsa veya yağmur altında durup bütün vücudu ıslansa, ağız ve burnuna da su alırsa, gusül vazifesini yerine getirmiş olur. on bir. Kullanılan su ayak altında birikiyorsa, yıkandığı yerden ayrılırken ayağını en son yıkamak. Muhammed Alaüddin, El-Hediyetül Alaiye, sayfa altmış dört altmış beş, on dört Mart Mevlana Takvimi.